Evet arkadaşlar, anime konuşmaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber Cyberpunk'usu, Cyberpunk Edgerunners'ı konuşacağız. Ee, o meşhur Netflix'in ortalığı sallayan yapımı e, Cyberpunk'ı izledik, konuşacağız. Aslına bakarsanız e, hiç izlemeye niyetim olmamasına rağmen hani oyun sektörüyle olan bağlantısı nedeniyle e, izledim ettim. Çıktığı zaman izlemeyi de planladım. Ancak o kadar sıkıldım, o kadar canım istemedi ki birazcık geciktim artık. Hani benden öneri bekleyenler falan varsa kusura bakmasınlar, bir şekilde izleyebildim, dayandım ettim. Bugün karşınızdayım. Ee, evet, çok böyle olumlu bir e, video ile karşınızda olmayacağım ama nedenleriyle vesaire madem izledim ettim. Kanalı da son zamanlarda böyle çok istediğim animelerle dolduramadım. Biraz daha dandik tarafa kaçtım ama e, dediğim gibi Cyberpunk'ın oyun sektörüyle olan bağlantısı yüzünden izledim tamamen. Ona göre konuşacağız. Yoksa Cyberpunk işleri denildiğinde bakın bunu hemen şimdiden söyleyeceğim. Biliyorum videoları maksimum bir dakika izliyorsunuz. Genel YouTube kullanıcısı. Ee, neden bu TikTok'lar falan bu kadar popüler oldu sanıyorsunuz? Genel kullanıcı bir videoyu ortalama otuz saniye ile altmış saniye arasında izliyor. O yüzden ben hemen şunu yapıştıracağım. Eğer ki Cyberpunk işi izlemek istiyorsanız bakın Cyberpunk evreni izlemek istiyorsanız, böyle is- isminde Cyberpunk yazan oyununu pazarlayan bir iş izlemek istemiyorsanız, gerçekten dediğim gibi Cyberpunk evreni anlatan işler izlemek istiyorsanız size çok güzel tavsiyelerim var. Hemen Cyberpunk'ı falan kapatıyorsunuz, düşünmüyorsunuz. Akira'yı izliyorsunuz, Ghost in the Shell'i izliyorsunuz ve olayı kapatıyorsunuz. Sonra diyeceksiniz ki oh be Cyberpunk ya, ne oyun kalır ne dizi kalır sizler için, anime kalır. Bunları şimdiden önereyim. Normalde videonun sonunda önerecektim ama videonun sonuna kadar izlemiyorsunuz biliyorum. O yüzden hemen onları önereyim. Hiç böyle Cyberpunk işine falan girmeyin. Ama izleyenlerle veya izlemeyi düşünenlerle ufaktan konuşmam gerekiyor. Çünkü gittim on bölüm izledim. E, neyse ki birazcık kısaydı. Ee, ufak ufak konuşalım bakalım. Trigger adlı stüdyo yapıyor. Bildiğim ve bilmediğim şeyler var Trigger e, stüdyosu ile ilgili. Şimdi Trigger düşündüğümde aklıma Kill la Kill geliyor ilk olarak. Hani izlemedim etmedim ama birkaç tane aksiyon sahnesini görmüştüm. Trigger animasyon konusunda çok da başarısız bir firma değil. Ancak benim izlemeden önce unuttuğum bir şey vardı. Trigger aynı zamanda Darling in the Franxx'i de yapan firma ve Darling in the Franxx benim için kara delik. Yani kanalda da konuşmuştuk uzun uzun. Merak edenler izleyebilir. Yani Darling in the Franxx'in benim için tanımı kara delik. Kötü falan değil. Direkt kara delik. Yani böyle bomboş bir iş. Ve onu unutmuştum aslında. Eğer onu hatırlayarak veya araştırarak tekrardan kontrol ederek izleseydim Cyberpunk belki izlemeyebilirdim ama gözden kaçtı. İzledik bir şekilde. Ve kısacası ufaktan birazcık hani spoilersız bir şekilde de konuşayım, çok hani izlemeyi merak edenler için çok kısa bir şekilde. Sonra detaylarından bahsetmemiz lazım. Çok da detay yok ama dediğim gibi izlediysek konuşalım. Spoilersız bir şekilde Cyberpunk'tan bahsedelim. Cyberpunk'ı beğendim mi? Hayır tabii ki de hiç <laughs> beğenmedim. Ee, bomboş bir pazarlama işi olmuş arkadaşlar. Tamamen Oyunu pazarlamak için e, öyle elden sallamasyon bir iş yapmışlar. Çok sıkıcı. E, animasyon kalitesi bakımından belli başlı noktalarda insanı tatmin etse de olay örgüsüyle kendisine verilen zamanı düzgün kullanamamasıyla beraber, kötü yönetmenliğiyle beraber gerçekten hayal kırıklığı yaşatan bir anime oldu. Ha, bir şey bekliyor muydun dersen bir şey bile beklemiyordum. Ona rağmen e, tadım kaçtı yani. Hiç böyle animenin bir kısmında da aa iyi gidiyor falan demedim. E, yani size animenin yapmaya çalıştığı şey daha çok aa bak bu arabayı gördün mü oyunda da vardı. Aa bak şu binayı gördün mü arabada da vardı. İşte o ana karakterimizin ceketi. Aa bak ceketi gördün mü ana oyunda da vardı. Ee, böyle belli başlı göndermelerle tatsız bir anime olmuş. Karakter ilişkileri olsun, ana senaryo olsun ve ana senaryonun yaptığı çok büyük yanlışlar var. Onlardan detaylıca bahsedeceğim. Gerçekten tatsız, tuzsuz, böyle izlediğinizde niye izlediğinizi anlamadığınız bir anime oluyor. Böyle izliyorsunuz, bitiyor. Onun dışında Cyberpunk adlı bir animeden ne beklersiniz? Cyberpunk beklersiniz değil mi? Cyberpunk evrenini beklersiniz. Bu açıdan animenin belli başlı eforları var. Bu noktada takdir ettiğim gerçekten noktaları var. Daha detaylı konuşmada bahsedeceğim onlardan. Cyberpunk evrenini tanıtmaya çalışmışlar ama kendisini çok tekrar ediyor ve sürekli aynı noktalara değiniyor. Mesela bir Akira izlediyseniz ne dediğimi anlayacaksınızdır. Bir sürü farklı hani Cyberpunk evreninin getirdiği zorluklar, pislikler, çirkinlikleri orada izlerken Cyberpunk animesinde ise çok ufak tefek bir iki noktaya değiniyor ve bütün anime boyunca aynı şeylerden bahsediyor. İşte koluma bir şey takabiliyormuşum, animenin sonuna kadar aynı şey gibi, bu şekilde. Çok sığ bir evren anlatımı var. Anlatım konusunda da zaten yetersiz olduğunu söyledim. Yönetmenlik konusunda büyük bir eksiğe düşüyor. Şunu hemen parantez açacağım, spoiler kısma geçmeden önce. Bu animeyi yöneten arkadaşlar, Darling in the Franxx'i de yöneten arkadaşlar ve kara delik. <laughs> Bazı noktalarda gerçekten kara delik ve şöyle ilginç bir parantez daha açayım. Bu animeyi ben bildiğiniz üzere her animeyi ufak tefek Evangelion'la karşılaştırma gereğine gidiyorum. Çünkü Evangelion pek çok animeye e, önderlik etmiştir. E, şöyle bir durum var. Cyberpunk'ı yöneten abiler Evangelion'da da çalışmış abiler ve Anno ile beraber hani iş yapmış insanlar ve bunu gerçekten hissediyorsunuz, biliyor musunuz? Ve o kadar eksik ki detaylıca birkaç tane sahneden bahsedeceğim ileriki dakikalarda ama yani yönet, yönetmenlik noktasında çok yanlış kararlar alınmış. Evangelion'un taklit ettiği noktalar var, var ve becerememişler. Çok üzüldüm, çok tatsızdı. Ee, dediğim gibi genel olarak artık spoiler biraz daha detaylardan bahsetmek istiyorum. Genel olarak Cyberpunk'ı beğenmedim. İzlemenizi önermiyorum. Ha derseniz ben hayatımda hiç anime izlemedim veya animeyi sırf eğlencesine izliyorum, iki üç tane kafa patlaması göreyim diyorsanız buyurun size. Anime şey Netflix'te var. Netflix'te çok zamlandı. Sakın da gidip bu işte anime için Netflix falan almayın. Yapmayın etmeyin. Ben size önermiyorum. Ama dediğim gibi eğer iki üç kafa patlatayım şey yapayım derseniz yirmişer dakika on bölüm sizin tercihiniz. İzlerseniz pişman olacağınızı düşünüyorum. Özellikle benim seyircim çok üzülecektir. Ama dediğim gibi Leş gibi, hani izlenmeyecek gibi değil, izliyorsunuz böyle izliyorsunuz. Yani kusacak kıvama gelmiyorsunuz ama dediğim gibi iyi bir iş değil. Zamanınıza değmez. on iki bölümlük Madoka Magica var mesela. Süper. Konuşmuştuk. İsterseniz aratabilirsiniz. Kısa bölüm süresini kullanmak da çok önemli. Mesela on iki bölümde bir şey anlatmak gerçekten zor. Süreniz kısıtlı. Doğru yerlere doğru parçaları koymanız gerekiyor. Mesela Madoka Magica bunu çok güzel bir plot twist'le sağlamıştı. Cyberpunk nasıl sağlamış? Sağlayamamış. Sağlayamamış. Çok iğrenç bölüm kurguları var. Hikaye anlatımında büyük sıkıntıları var ve bu şekilde e, Cyberpunk'ı size spoilersız özetleyebilirim. Gelelim spoiler kısma. Ben izlediğinizi düşünmüyorum birçoğunuzun. Ama izlediyseniz de biraz daha detaylı bahsedin. Yani şöyle bir spoiler kısmı da şöyle olmayacak işte. Sonunda herkes öldü be. Gerçi öyle bir şeyler oluyor. Neyse. Yani birileri ölüyor. Ölü, ölüm var tamam. Neyse. Spoiler var arkadaşlar. Tamam illa çok merak ama bence dinleyin. Neyse. Karıştırmayın. Spoiler var. Evet. Şimdi işin birazcık derine girdiğimizde, gerçi ne, ne derine gireceğiz bilmiyorum ama her şeyden önce ben biraz hikaye anlatımından başlamak istiyorum. Hikaye bize ağır bir cyberpunk evreni tanıtmaya çalışarak başlıyor. İşte şeyi görüyorsunuz. Çok hoşuma giden noktalardan biri. İşte ilk bölümde David'in, isimleri hatırlıyorum ilginç bir şekilde. David'in annesi ölüyor ve işte hast, işte doktorlar geliyor, diyor ki işte bunun V I P üyeliği yokmuş, bunu bırakın ölsün gitsin. İşte Cyberpunk evreninin kötülükleri. Zenginler çok zengin, fakirler çok e, fakir. Hani alt sınıfla üst sınıf ayrımını direkt olarak size veriyor. Gözüne sokuyor. Aa diyorsunuz, evet doğru, Cyberpunk evrenindeyiz şu anda diyorsunuz. Ondan sonrasında ise işte David'le beraber bir çeteye katılıyoruz falan. İşte pislik var, şey var, e, şöyle yaptım, böyle yaptım. David de birazcık Shinji tadında bir karakter. İlk başlarda hani böyle biraz çömez. E, işte koleje falan gidiyor. Bunda dalga geçiyorlar kolej bebesi falan diye. İlk birkaç bölüm böyle şeyi görüyorsunuz. Aa acaba birazcık uğraşmışlar mı falan diye e, dinliyorsunuz. Ancak şöyle bir durum var ki bu detaylar sadece bir iki dakika e, sürüyor. E, işte o kalan sürede ise karakterimiz ellerini cebine atıyor, yürüyor böyle. Sağa solu çekiyorlar. Sanki böyle mükemmel bir animasyon kalitesi varmış gibi ama aslında o kadar da kaliteli bir animasyon yok orada da. Çünkü sahnelerin çoğu resimden oluşuyor. Bunu çok felaket bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Evangelion yaptığı şeyi hatırlıyorsunuz değil mi? Hani size resim izletiyordu ve çok kaliteli diyaloglarla o resmi hissettirmiyordu size. Bunu da denemiş bu anime ama çalışmamış çünkü öyle kaliteli diyaloglar yok ve kamerayı asla iyi şekilde kullanamamışlar. Onun dışında kalitesiz animasyonlar derken bu yürüme sekansları, sağa solu gezdim, müzik dinledim tadında sekanslar çok var. Ee, ve bu noktalarda genelde resim izliyoruz. Sadece bir karakter hareket ediyor, iki karakter hareket ediyor. Bu biraz göze batıyor. Ee, ve anlatımı bu tarz uzun sahnelerle çok baltalamışlar. Ha, ellerinde çok kaliteli bir içerik mi var? İşte David şöyle böyle falan yok. Ee, ama biraz daha dramatize edilerek uğraşılabilirmiş. Şuna geleceğim. Dedim ya az önce birinci bölümde David'in annesi ölüyor. Vaa, olaya bak. Oo, çok tamam, çok klişe bir şey ama hani ana karakter için önemli olabilecek bir olay. Bütün anime boyunca her ne kadar bunun üstüne durulsa da sanki böyle hop oldu da bittiye getiriliyor. Onun dışında iki bölüm sonra bu, hadi ismini hatırlayalım. Beyaz kafalı kadın. Ee, hatırladım. Lucy. Lucy ile beraber çalışmaya başlıyorlar. Sonra Lucy buna felaket bir şekilde ihanet ediyor.
Tam olarak Cyberpunk evreninde olabilecek bir şey. Hani bu anime için çok önemli bir olay. Çok üstünde durulması gereken, hani şok etki karakteri, ana karakterin üstünde, hele ki David gibi kalitesiz, dandik bir karakterin, hani dandik kişilikli bir karakterin üstünde çok etkisi, etki etmesi gereken bir olay. Böyle e, geçti bitti, hadi anlaştık gittik falan e, derken böyle çok e, hızlı geçen, her şeyi çatır çatır anlatan bir anime olmuş. Birazcık da Cowboy Bebop'un anlatım şekli aklıma geliyor aslında. Ben olsam bu animeyi on bölüm değil de yirmi altı bölüm, yine yirmi yedi bölüm civarlarında yapardım. Ama tabii ki bütçe yetmemiştir, muhtemelen hızlı çıkartmaya çalışmışlardır. Hani bir çete kuruyorlar ya, animenin bir noktasında bir çete kuruyorlar. Her bölüm farklı e, siber psycho dediğimiz e, işte bu kötü adamlarla savaşan bir çete olsaydı her bölüm farklı farklı düşmanlarla savaşsalardı vesaire. Ben olsam böyle bir animeye giderdim. Heh, ama tabii onu yapabilmek için de zeki olmak gerekiyor. Her bölümde farklı bir düşman tasarlayacaksın. O bölümün kendi ana hikayesi olacak, karakter derinliği olacak. Onu tabii yapmak herkesi yemez. Ya ama ben böyle bir yön tercih ederdim. on bölümlük kısa bir anime yapıp hani hem savaşı anlatacağım hem karaktere gireceğim dersen öyle elini bulaştırırsın işte böyle. Bir şey oluyor, kaldın. Bir şey oluyor, bu kaldın. Ve asıl problem ne biliyor musunuz hikayede? Hazır mısınız? En büyük sıkıntı. Finalle bağlayacağım. Finalle de animede bildiğiniz üzere şöyle bir olay var. Yine Cyberpunk evreninin getirdiği güzel bir olay. Çok fazla kendinize implant dediğimiz bu hani metal şeylerden takarsanız, krom takarsanız kafayı sıyırıyor musunuz? Tamam, mantıklı bir sistem. Hatta ve hatta şunu düşündüm izlerken. Bu animenin senaryosu dandik ancak bence bir oyun senaryosu olabilirdi. Bir oyun senaryosu olarak bence gayet yeterli. Çünkü mekaniklerle beraber düşündüğünüzde mesela implant takacaksınız, oyunda ilerledikçe o implantın bozulduğuna şahitlik edeceksiniz falan. Gerçekten bir oyun senaryosu olmak için yeterli. Ama bir anime için bence kesinlikle yeterli değil. Bunu da araya sıkıştırayım. Hı, dedim ya, implantları takınca kafayı yiyorsunuz. Bu siz evrenin getirdiği güzel bir cyberpunk e, evreninin tatlı bir olayı. Bunu ufak ufak e, görüyorsunuz ve bizim abiye diyorlar ki bak taktırma böyle şeyleri, kafayı yersin. Bizim abi de yok canım bana bir şey olmaz. David Reis çıkıyor falan böyle. Tamam diyorsun, bu adam özel. Adam da öyle diyor, ben özelim diyor. Okey. Ve bunu seyirciye kesinlikle inandırıyor. Ee, tamam David özel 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 özel. Ancak son bölümlerde seyirci o kadar çok David özel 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 dedirtiyorlar ki seyirci şöyle bir kanıya varıyor. Ya tamam bu adam özel, bu adama bir şey olmayacak. Adama bir şey oluyor. David dayak yiyor. David aklını sıyırıyor. Ebe güzel kardeşim. Niye sen bana böyle anlatıyorsun ki? Bu neye sebep oluyor biliyor musunuz? Eğlenceli bir aksiyon sahnesinden bile keyif alamamanıza sebep oluyor. Çünkü bir güç fantezisi izlemek istiyorsunuz. David bir noktadan sonra Meka'ya dönüşüyor. Artık oha ama yani diyorsunuz. Ama şeye geliyor aklınıza. Ya şimdi bu adam kafayı sıyırıyor, dövüşemez. İzleyici olarak bunu düşünmek istemezdim. David dövsün abi. Bırak klişe bir son olsun. David kazansın, mutlu bitsin. Tamam mı? Hiç sorun değil. Ve eminim ki sonu değiştirilmiş. Sonunda neden David ölüyor biliyor musunuz? Hop, spoiler yediniz, geçmiş olsun. Aa, çok ölüm var. <laughs> Neden çok ölüm var? Çünkü şok etkisi uyandırmak için. Bence e, bu anime ilk olarak şöyle tasarlandı. David kazanacaktı. İşte Lucy ile beraber Ay'a gideceklerdi. Ama çok güzel bir şekilde. Ama sonra dedi ki yönetmen arkadaşlar. Abi psikolojik ağırlık olsun. Her şey iyi bitmesin abi. Bitmesin abi. Böyle bir Şey masa Japon. Bitmesin abi, bitmesin abi. Gördük mü nasıl millet işte dramatik şey yapınca ne kadar sosyal medyada konuşuluyor. Abi çok üzüldük diye paylaşırlar. Edit yaparlar abi böyle Japonya'da böyle konuşulmuş muhtemelen ve sonun değiştirildiğini düşünüyorum. Çok tatsız bir son, çok can sıkıcı bir son. Bunun dramatik bir etkisi yok. Bunun psikolojik olarak abi öldü, nasıl o kadar uğraştı, savaştı değil. Yani karakterin ezildiğini görüyorsun. Bu da böyle bir son. Böyle tatsız, tuzsuz. İşte Adam Smasher mıydı? Ulan onun ismini de hatırladım. Ne kadar zekiyim. Daha dün bitirdim. O yüzdendir muhtemelen. Adam Smasher gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki bununla bir boss savaşı olur. Ağzını burnunu kırarız. Öldürüyor adam bizi. <laughs> Yani biraz şey değil. Üzücü değil. Komik. Ya ben mesela şöyle bir son yapmak isterdim. Madem şey ölüyor. David ölüyor. Lucy'yi de öldür. Lucy'yi de öldür. O da ölsün. Niye o aya gitti tek başına? Hiçbir anlamı da yok yani hani. Ya o sahneye düşünce de mesela müzikleri de çok eksik bu animenin. Yani Cyberpunk temasını hissedemiyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Çok ince belli başlı şeyler, ses efektleri değil, ses dizaynı çok fena değil. Ama e, müzik konusunda çok eksik. Hele ki o ana tema ne kadar kötü ya. Yani ben mi yanlış biliyorum ama bir tane müzik vardı internette. Çocuk Fortnite öyle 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 Fortnite falan böyle bir şarkı söylüyordu.
Get away, another way to feel what you did all yourself.
Şarkı koymuşlar ve ben her çaldığında cidden meme'in içindeymiş gibi hissediyorum.
Get away.
Falan diye böyle ablanın sesi de çok out of tune mu diyeyim, hani tonlamasına, şarkının kendisini böyle çok tatsız, çok kötü yani. Bu noktada da sınıfta kalması beni çok üzüyor. Zaten dediğim gibi finalle vesaire de büyük bir sıkıntısı var ve şöyle bir yorum okudum. Discord'da da konuşuyorduk. Şöyle bir şey söylenmişti yine benim o hikayeyi yanlış anlatma noktasında, oldu da bittiye getirme noktası ile ilgili. yedinci bölümden sonra bir anda anime değişiyor. Neden? David karakterinin kişiliğini değiştiriyorlar. David ilk yedi bölüm boyunca çömezken çömez ve başarılı olabilen bir çömez. Bu çok klişe bir karakterdir ve izlemesi keyiflidir. Çok çömezdir. Herkes onu aşağılar ama o herif bir şekilde kendinin özel olduğunu kanıtlar. Okey, sıkıntı yok. İzlemesi keyifli. Hiçbir zaman sıkılmazsınız. Ancak yedinci bölümde sizin haberiniz olmadan bir anda herif böyle kaslanmaya başlıyor. Ve siz onun nasıl kaslandığını vesaire görmüyorsunuz. Neymiş işte abi, bir tane amcamız öldü diyor. Kendine ekip kurmuş. Bir anda farklı bir kişiliğe göz bürünüyor, böyle lider oluyor. E ne ara? Neden? Bir anda anlamsızlığın içine düşüyorsunuz ve izliyorsunuz, izliyorsunuz böyle büyük şirketler içeri giriyor. Aslında bu tarz cyberpunk işlerinde büyük şirketlerin konuşmalarını dinlemek keyiflidir. Çünkü biraz manyaklardır. Birbirlerine hep böyle arkadan bıçaklar. Zaten sürekli ihanetler vesaire, ölümler sürekli oluyor ama yani çok oldu da bittiye getirildiği için on bölümlük süreyi çok kötü kullandıkları için benim gerçekten çok canımı sıktı. Bir sahne bir sahneye geçiyor, diğer sahne diğer sahneye geçiyor. Yani dediğim gibi animasyondan keyif almaya çalıştım. Belli başlı noktalarda özellikle bunu kesinlikle öveceğim. Bu sırt implantı, onun ismini hatırlamıyorum. Bu sırt omurga, omurga özelliğinin e, şeyini kullan, kullanıldığında girilen Witch Time diyeceğim. Bayonetta'daki zamanı yavaşlatma muhabbetini. Onu güzel çizmişler. Böyle birden zaman yavaşlıyor. David yürüdükçe onun e, her bir karesi arkasında beliriyor.
Çok zekice bir şey değil ama güzel uygulanmış, izlemesi keyifliydi. Özellikle bir sahnede e, ağır çekimle izlediğimiz bir sahneyi ardından tekrardan hızlı çekimde izlediğimizde dedim tamam bu sahne çok güzel. Birkaç tane bu tarz David'in sahnelerinden keyif aldığım nokta oldu ama dediğim gibi bu savaş sahneleri işte ay David ölecek mi falan gibisinden streslerle üstünü bastırdılar. Bu noktada biraz üzgünüm ama öveceğim nokta. Karakterleri düşündüğümüzde de zaten iki saattir anlatıyorum. Karakterler de çok klişe ve karakter ilişkileri de bununla beraber çok tatsız olmaya başlıyor. Bilmiyorum, ben sürekli bu oldu da bitti işine getiriyorum konuyu ama mesela Lucy ile David'in ilişkisi, abi ne oldu de ara siz konuşmuyordunuz, birbirinize ihanet etmişsiniz derken bir anda hop işte en iyi iki karakter ilişki romantik. Ya nerede? Ne zaman falan. Ya da işte ekip kuruluyor. Ne zaman? Ne oldu? Karakterlerin kişilikleri çok fazla yok. Karakterlerin kişilikleri tipiyle uyumlu. İşte bu uzun adam, bu şişman adam, bu metal adam. Hepsi zaten metal. Yani böyle izlemesi çok keyifli bir karakter kadrosu yok. Mesela ana karakterler dışında, David ve Lucy dışında diğerlerinin ismini hatırlamıyorum. Çok normal. Böyle bir sıkıntı var. Ekran süresiyle ilgili olabileceğim ama yok, gayet yeterince izliyoruz. Hatta siz, size şey yapmaya çalışıyor anime. İşte o e, çeteyle sizleri e, böyle kaynaştırıyor. Arada işte David o büyük iri adamla konuşuyor, kanka oluyor falan. Sonra hepsi ölüyor. Vaa, ne kadar dramatik, ne kadar şok oldum. Ya abicim sen zaten ikinci bölümden beri o şişman abi diyor bu yol çıkmaz sokakta. Hepimiz işin sonunda siber psycho olacağız ve kafa yiyeceğiz. Ben de öleceğim, hepimiz öleceğiz. E bunu diyor zaten. Yani <laughs> bunun tersi olsa daha şaşırtıcı olur. Mesela ekip gerçekten başarılı olsa, işte o Technolex miydi o? Gerçi hani siber psycho'ları öldüren ekip var ya, hani onlara karşı savaşsalar, kazansalar daha epik olur, daha güzel olur. Klişeleşmeyelim abi, dramatik şey yapalım. Hani bu çok popüler ya işte, çok dramatik abi anime gözüktüğü gibi bakmayın işte savaş animesi diye girdim, çok üzüldüm. Çok şeymiş, heh öyle, çok öyle, gerçekten öyle. Şöyle izledim ölüm sahnelerini, ha bu da gitti. Bazıları çok güzel ölüyor. Bazıları gerçekten çok güzel öldürüyorlar. Bazen dediğim gibi bazı savaş sahneleri güzel. Yani harbiden ölen ölüyor. Savaşan savaşıyor. E, o noktada da beğendiğim noktalar o değil mi? İzlenmeyecek bir anime değil. Ben eksilerini sayıyorum sizlere. Beğendiğim kısımları çok az. Çok sınırlı. Ben genel olarak olumsuz konuşuyorum çünkü beğenmediğim yanları aktarıyorum. Beğendiğim yan çok az. Animasyonlar falan değil. Birkaç parça savaş sahnesi güzel. O kadar. Onun dışında ne bir evren e, keyifli, ne bir karakter ilişkisi keyifli, ne David'i izlemek, David'in bir karakter gelişimi yok. Çok eksik, keyifli. Finali çok tatsız. Hani plot twist var, sonuna kadar izleyin diyemiyorum. O yüzden sizlere çok olumlu. Gerçekten söylüyorum, olumlu yan çok az. Dediğim gibi işte savaş sahneleri birkaç tane fena değil. İzleyebilirsiniz. Yani izlerseniz izlemiş olursunuz. O yüzden hani izlenmeyecek kadar berbat değil. Ama iyi hiç değil. <laughs> Yani dediğim gibi Cyberpunk izlemek istiyorsan hemen açıyorsun abi Akira'yı. Ghost in the Shell'i üst üste izle. Böyle var ya, bir gözün robotik olur. Tabii. Ghost in the Shell'in de gidip şimdi iki bin bilmem kaç Netflix'te varmış gördüm ya, Scarlett Johansson olan versiyonu izlersin sen. Yapma öyle bir şey. Ghost in the Shell, orijinal Ghost in the Shell, tamam.
Onu izliyorsun, çok mutlu oluyorsun. Çok güzel işler. Gerçekten hem Cyberpunk evreni anlatmalarıyla hem kendilerini kurdukları işte hikayeler, hikayeyle, karakterlerle vesaire gerçekten çok çok daha iyi işler. Harbiden Cyberpunk izlersiniz. Şimdi bu animenin neden bu kadar kötü olduğuna gelirsek. Arkadaşlar bu animenin olayı oyunu satmak. Yani C D Projekt Red'le yapılmış bir anlaşma. Hatırlıyorsunuz, haberlerini gördünüz. Cyberpunk'ın çıktığı hafta Cyberpunk iki bin yetmiş yedi satışları fırladı. Anlık oyuncu satışı şeyi fırladı. E tamam. Başarılı olmuşlar demek ki. Hani ben burada oturdum ciddi ciddi animeyi gömüyorum falan ama yapımcılar bunu düşünmedi bile. C D Projekt Red'deki müdür abi şöyle onayladı projeyi. Tamam bu bölümde olmuş. Aldı. David elsin bana ne. Ee, belki hani aralarında mesela bilmiyorum, belki Cyberpunk gerçekten isteyerek yapmış bir developer mı diyeyim, çizer mi diyeyim vardır. Hani hikaye üzerinde çalışmıştır falan, C D Projekt Red'e gitmiştir. Abi şöyle bir fikir düşünüyorum ama C D Projekt Red'de şey olmuştur. Ne yaparsan yap aman, hani satsın o sarı mont olsun, tamam mı? O sarı mont oyunda da var. Ya şey bile aynı ya, hani şehirdeki holografik şeyler, araba markaları, her şeyi aynı koymuş adamlar. Direkt gönderme yapmışlar. Keşke oyunu da oynasaydım şimdiye kadar da oyunla karşılaştırsaydım. Oyunla bir bağlantısı var mı bildiğim kadarıyla yok ama yani şey olarak şehir falan birebir aynı gözüküyor. Ama hani hikaye olarak mesela anlatım tarzı açısından falan fark, benzerlikler var mı bilmiyorum. Dediğim gibi bu hikaye oyun hikayesi olsaydı o kadar dert etmezdim. Oyun hikayesi sonuçta. That's okay. İyi anlatılabilirdi, güzel olabilir, deneyim edilebilirdi. Umarım Cyberpunk'ın hikayesi de böyle değildir ha. Oyundan bahsediyorum. Onu da oynayacağız, bir yere konuşacağız. Dediğim gibi Cyberpunk benim için ortalamanın bir tık altında bir anime olmuş. Övebileceğim tek nokta animasyon kısmındaki nokta olur ama gerek yönetmenlikten olsun, Evangelion'u taklit etmeye çalıştığı sahneler zaten çok bariz. Daha o şeyde bile hissettim onu. İlk bölümde e, annesiyle beraber David hani arabayla gidiyor ya. Ulan Misato ve Shinji sahnesinde çok benziyor dedim ama yani saçmalama lan, her şeyi de Evangelion'a benzetme. Sonra zaten araştırdım, Evangelion'da çalışan abiler, Darling in the Franxx yapan abiler yapmış. O hani hareketsiz sahneleri de çekmeye çalışmışlar vesaire. Neyse, böyle şeyler olmuş. Yönetmenlik, hikaye eksikliği, kendilerine verilen kısa süreyi doğru kullanamama, her şey olduğu da bittiği getirmek, kendi karakterlerine saygısızlık, asla hiçbir karakterlerinin karakter olaylarını önemsemiyorlar. Direkt yapıştırmışlar bütün olayları. Yapıştır, o da olsun, bu da olsun, o da olsun abi, o da olsun yapıştırmışlar. O yüzden birazcık tatsız. Her siz sevebilir misiniz? Belki bu hızlı geçişleri, kaosu vesaire sevebilirsiniz. Çok kaos var. Ee, ben sevmedim. O yüzden çok merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Benim puanım on üzerinden altıdır. altı. Ortalamanın altı. İzleseniz de olur, izlemeseniz daha iyi. Notu benim için altı. Eğer ki şey yaparsanız. Ee, eğer ki illa Netflix'in anime izleyeceğim derseniz, hani verdim o kadar yüz lira mı oldu Netflix, çok pahalı bir şey artık ee, diyorsanız, daha geçen gün konuştum. Violet Evergarden. Onu izleyebilirsiniz. Onu izlemenizi daha çok öneririm. Onu gerçekten öneririm. Onu hani denemenizi, izlemeyi denemenizi öneririm. Mesela herkese hitap etmez o. Violet Evergarden herkes izleyemez. Cyberpunk'ı herkes izleyebilir. Zaten sorun burada başlıyor. Pazarlık, marketing, hani anlıyor musunuz? Zaten kapağına bile zaten Lucy'yi dayamışlar. Hadi izleyin abi. Hadi yapıştırın.
Violet bir tık daha iyi bir iş mesela Netflix tarafından ama aman Netflix işleri konuşmaya başladık ya. Vallahi ciddiyim, bu anime Cyberpunk ismini taşımasaydı işte ne bileyim Future War falan, yani anladınız mı? Öyle bir isme sahip olsaydı asla izlemezdim. Tamamen bu oyun sektörüyle olan bağlantısı için izledim. O çıkan haberler için izledim ve sizlere aktardım. Siz yapmayın etmeyin böyle bir şey. Kendimi çok tekrar etmek istemiyorum. Çok uzun konuştum. Değmez. Bir yani şu konuştuğum inceleme bütün animenin bir bölümünden <laughs> daha dolu olmuş olabilir. Neyse işte böyle de bir iş. Evet arkadaşlar, Cyberpunk'ta bu şekildeydik, konuştuk. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. O zaman şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.